Merhaba canlarım. Bunu çok seviyorum. En sevdiğim baklava tarzı. Üzerinde de gördüğüm kadarıyla gerçek çikolata. Bazı böyle Nesquik tarzı ya da işte şey koyuyor. E, kakao falan koyuyor, toz koyuyor, çikolata koymuyor. Ama bu bana bildiğiniz şey geldi. Çikolata geldi, hemen almak istedim. Ve benden de soğuk baklava isteyen birisi vardı. Ee, onun için de bugün bunu yapmaya karar verdim. Normalde yapmıyordum. Bu arada çok gül almışım. Görenler diyor ki ay çok gül almışsın, çok gül almışsın, çok gül almışsın. Bugün yine birisi moralimi çok bozdu. Onun için e, bir ara şöyle bir iki hafta sonra diyete girebilirim. Hiç o modda da değilim ama e, girmeye çalışacağım artık yani. Artık şart oldu arkadaşlar. Siz olmasanız böyle var ya, çat elimle yiyeceğim bunu ama elimle yesem size ayıp olur mu? Çünkü böyle dökülüyor bu. Bir de bakar mısınız? Sıcacık sıcacık. Şöyle çayımın rengine bakın. Arkadaşlar benim Netflix aboneliğim yok. Ama alsam mı almasam mı bu aralar böyle çok kafa yoruyorum. Ee, böyle nasıl söyleyeyim? Ablamlar da var. Oraya gittikçe bazen izliyorum. İzlediği zaman orada da kuş uçuşunu izlemiştim. Ee, onun da ikinci sezonu gelmiş diyorum. Alsam mı almasam mı böyle düşünüyorum. O da yüze çıkmış. Bir de böyle bazı bankalara bir de böyle şey varmış herhalde, kampanya varmış, otuz T L indirimli falan. Eğer o hala devam ederse düşünüyorum, bilmiyorum, siz memnun musunuz? Netflix üyeliği olan var mı? E ya bilmiyorum, bir de alıp çok da onunla da vakit geçirmek istemiyorum. Biliyorsun bu tarz şeyler insanın vaktini çok alıyor. Ve ben sürekli dizi ve film izleyerek de vakit geçirmek istemiyorum. Zaten yeterince de e, internette dolaştığımız için İster istemez. Ya arkadaşlar böyle kessem dağılacak. Vallahi elimle yesem. Elimle yemek istiyorum. Elime yiyeceğim, hiç kusura kalmayın. Şöyle böyle bakayım. Neyse, yiyemedim. Çok güzel. Ve gerçekten üstüne çikolata koymuşlar. Bu kimin aklına gelmiş ya? Soğuk baklava. Gül aldı başını gitti. Dedim çok yemeyeceğim bundan sonra. Ama dayanamıyorum. Ne güzel değil mi? Yiyip yiyip kilo almamak. Bence çok güzel bir şey. Keşke ben de öyle olsaydım. Böyle yemeden yemeden ee, yani sürekli pardon yiyip yiyip kilo almasaydım. Hava atardım. Ben yiyorum yiyorum. Kilo almıyorum. Şaka tabii ki öyle bir şey yapmazdım. Dayanamayacağım, bunu da yiyeceğim. Kesinlikle soğuk baklavayı sevmeyen bir insan bence iyi yapan bir yeri bulamamıştır. Bir kere denemiştir. Yoksa iyi bir yerde yediyseniz bunu beğenmeme şansınız yok bence.
Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.